Herkese selamlar, mutlu, keyifli, huzurlu bir sabah diliyorum. Ben sizlere bugünkü Şanlıurfa yarışları ile ilgili yorumlarımdan bahsetmeden önce valla pazartesi günü maalesef beşte kaldık. Yılandereli Bankosu'ndan e, oyunu bıraktık. Üzücü bir rakam kaçtı. seksen üç bin lira falan verdi. E, ön planda tuttuğumuz atların hemen hemen çoğu kazandı ama işte Yılandereli tercihi maalesef e, yanlış tercih oldu. İshak Yavuz'a gitmemiz gerekiyordu. Gidemedik. Tercihimizi Mehmet Şakir'den yana kullandık. Maalesef beşte kaldık. Ha, bulanlar var. Altılı beşli bulan var grupta. Ama maalesef benim kurgum beşte kaldı. Ben sizlere bugün şöyle bir kısa bir değerlendirme yapacağım Şanlıurfa yarışları ile ilgili. Kurgumun tamamı kendi WhatsApp grubumda olacak. Videoları da birazdan çekip kendi grubuma yükleyeceğim. Gün içerisinde tekrardan işte ses kaydı olsun. Ee, onun dışında yorumlarda yazıyorum. E, kendi çapımda bilgi alışverişi de yapıp günün yani böyle dört gibi beş gibi filan gruba yüklemiş olacağım paylaşımları. E, grubuma katılmak isteyenler sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefondan mesaj atabilirler. Bir de bir ricam olacak. Dikkat ettim. Yani videoları izleyenlerin yüzde altmış altısı abone değiller kanala. Abone olurlarsa sevinirim. Hemen şurada e, sol tarafta abone ol var. E, abone ola tıklarsanız ayrıca mutlu olurum. Karışık gideceğim. E, şimdi günün son koşusunda iki numaralı Semen'in gücü. Yani Burak Bektaş bu atın açık söyleyeyim iki üç yarış kaderiyle oynadı bu atın. E, kötü bindi. Geldi, yarış bitti. Son Adana yarışını kesinlikle görmezden geleceğim. E, beklentiyi Adana'da karşılamadı bu at kumda. Ama iki yarışını, üç yarışını Burak Bektaş bu atın yedi. Bence artık indirdiler. E, Ferit Yardımcı deklaresi yaptılar. Bence doğru tercih de yaptılar. Favori çıkacaktır. Onun yanında ben size iki tane sürpriz attan bahsedeceğim. Biri Dilbağ takı ilavesi alacak olan ve kulvar avantajını bence kullanacak olan beş numaralı Durdur Beni. Durdur Beni'ye mutlaka çarpı atın. Tek atmıyorsanız ki tek adayları var olduğu için burayı tek atmayacağınızı düşünüyorum. Liderliği alırsa Durdur Beni durmayabilir. Mutlaka çarpı atın. Bir diğeri de on iki numaralı Yaban Arısı olacak. Şimdi Burak Bektaş'ı indirdiler diye düşünüyorum. Adam Yaban Arısı'na ekstra binebilir. Yani mutlaka on iki numaralı Yaban Arısı, e, Yaban Arısı'na da bir çarpı atmanızı tavsiye ediyorum. Son ayak beş ve on iki olmazsa olmazım.
Onun dışında yedinci koşuda bir numaralı Baldur diyeceğim. Şimdi Baldur'un son dört yarışı yaşamış olduğu dezavantajlar var Baldur'un. Ne gibi mesela? Yani ayağına seri olan isimlere hep denk geldi. Son koşusunda gözlüğüyle çıkardılar. Farklı bir şey denediler, olmadı. Yani genel olarak bir de bir Adana seyahati oldu Baldur'un. O da beklentiyi karşılamadı. Ama bugün bakıyorum sert jokeyi, ısrarcı jokeyi Yusuf Cengiz idaresinde bu at liderliği alacaktır. Ki onun kadar ayak seriliği olan bir at da yok. Bu at ekürler bence yüksek A G F alacaktır. En azından ikisinin toplamı yüzde kırk bantlarına rahat ulaşacaktır. Burada bir Baldur demesi oyununu kesinlikle cazipleştirir. Benim olmazsa olmazımdır Baldur. Mutlaka Baldur'a çarpı atın eğer tek atmıyor iseniz. Günün altıncı koşusunda da Barbar Çakal haklı favori. Muhtemelen gün üzerinde yüzde yetmiş A G F'leri zorlayacak diye düşünüyorum. Ee, Barbar Çakal tarafındayım. Günün birinci koşu tezgahtar Nebahat biraz sırıtıyor. Günün beşinci koşusunda da yedi numaralı Zafer'e Gel ve sekiz numaralı Demiroğlu Doğan bence yarışı ultra süratlendirecektir. Yarış arka tarafa kağıt üstü bakıyor gibi görünüyor. Yani burada bir numaralı bir Nisan'a da eğer tek atmıyorsanız çarpı atmanızı tavsiye ederim. E, Şanlıurfa ile ilgili benim aktaracaklarım bu kadar. Onun dışında e, grubuma gelmek isteyen, bilgi almak isteyen sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefondan mesaj atıp bilgi alabilirler. Herkese oyunlarında bol şanslar diliyorum.